İnsanların bahanesinin kalmamasını sağlayan Allah'tır. İnsanları gönderir Allah. Onları konuşturtur. Onların ağzını kullanır Allah. Onların ses tonunu kullanır. Ki hepsini kendi yaratır Allah. İnsanlara konuları anlatır Allah. Sürekli anlatır. Bahaneleri kalmasın diye.
İnşallah.
Şimdi mesela ben de anlatıyorum. Bahaneleri kalmamış olacak. Mesela televizyon televizyonlarda da Allah sürekli anlatıyor. Bahaneleri kalmıyor. Evlerde her evde Kur'an var. Oradan da bahaneleri kalmıyor. Çünkü bütün kitapları okuyorlar.
Evet.
Gazeteyi okuyor. Gazetedeki ilanlara varıncaya kadar okuyor. Ama Kur'an'a gelince sayfasını dahi açmak istemiyor. E şimdi bunun hesabı sorulacak tabii.
İnşallah.
Kendince kurnazlık yapıyorlar. Diyorlar ki ya diyor, şimdi ben gencim. İstediğim gibi bir yaşayayım. Sonra altmış yetmiş yaşına gelince öleceğine yakın. Zaten dünyadan da rahat kamımı aldığım için birden bir tövbe ederim. Hemen İslam'a girerim. Yani İslam'ı yaşamaya başlarım. Allah da buna inanır. Yani Allah'ı haşa kandırmanın son derece kolay olduğu kanaatinde zaten. Haşa Allah'ı yaşlı bir ihtiyar olarak görüyorlar.
Haşa, evet.
Tabii bir ağlar, bir şey yapar, bir tövbe eder. Konu biter zannediyorlar. Halbuki diyor ki Allah peygambere bak. Sen onları affetsen de diyor. Ve onlar için diyor yetmiş kere diyor Allah'tan af dilesen de diyor. Allah onları affetmez diyor. Allah insanları anlamıyorlar. Yani Allah rahatça böyle kandırılabilecek zannediyorlar haşa. Yani sanki onun o kurnazlığını Allah bilmiyor. <laughs> Ya kardeşim sen kaç sene kendini kurnaz zannediyorsun?
Haşa, evet.
Allah'a oyun oynuyorsun kendince. Ee, mesela altmış sene. altmış sene Allah'la mücadele ediyorsun sen, değil mi?
Evet.
yetmişinci senede ben Allah'ı kandırırım diyor haşa.
Haşa.
Allah onların bildiği gibi değil. Onların o şu kadarcık aklını yaratan Allah. Yani o, o tuzağın kurmasını sağlayan da onun Allah'tır. Ve ondan intikam olacak alan da Allah'tır. Allah onu bilmez mi onun ne anlama geldiğini? Çünkü altmış yıllık bir vicdan. Zaten bu ben böyleyim diyor adam. Ve tasarlanmış bir durum var. Bakın tasarlanmış. Tasarlaması ayrı mesele bakın. Taammüden bir suç işleniyor burada. Taammüden. Tasarlayarak işliyor suçu. Mesela bir, bazı insan var kafası hakikaten boştur adam. Hiç aklında değildir. Hakikaten iman edemiyordur ama yetmiş yaşına gelir birden Allah hidayet verir açılır. O ayrı. Ama bu tasarlanarak işlenmiş bir suç var burada. Bunun Allah hesabını onlara soracak işte. Tasarlanarak işlenen suç çok büyük bir suçtur bu.
İnşallah hocam.
Yani bir de Allah'ı kandırma suçu da var kendince.
Haşa, evet.
Değil mi? Allah'ı kandırmaya kalkıyor ve altmış yıl Allah'ı kandırdığını düşünüyor.
Evet.
Şimdi artık seni haşa diyor Allah'a, seni kandırmama gerek yok diyor. Göğe haşa, aklınca o kendi kafasınca. Bundan sonra seni kandırma vakti devam ediyor gibi olmuş oluyor kendi kafasına göre. Allah'ın ona hiç ibadetine ihtiyacı yok. Onun yaptıklarına da ihtiyacı yok. Allah onun vicdanını görmek istiyor ve kendine göstermek istiyor. Allah onu zaten biliyor.
Böyle bir oyuncu cennette de aynı oyunu oynamaya kalkmaz mı Müslümanlara? Değil mi? Yani bu vicdanda olan bir insan cennette olduğunu düşünün. Nasıl olur böyle bir şey ortam? Dolayısıyla Allah böyle insanları, yani Allah'ın kendi dilemesi dışında cennete koymaz. Yüksek vicdana sahip insanları Allah cennete koyuyor. Ey mutmain olmuş nefis diyor Allah. Sen Allah'tan razı olmuş olarak, Allah da senden razı olmuş olarak cennetime gir, salih kullarım arasına katıl. Mutmain olmuş olacak nefis. Son derece vicdanlı, dürüst, akılcı, Allah'a tam teslim olmuş, Allah'ı dürüstçe seven, Allah'ın sanatını dürüstçe anlayan insan olması lazım.